Hani kritik diye tabir edilen yetmiş iki saat vardı. İlk gününden beri söylüyorum, maalesef ki burada çok fazla enkaz var ve maalesef ki enkazın altında ilk saatlerden beri hayata tutunanlar da ilk andan itibaren e, can verenlerin sayısı da çok fazla. Böyle olunca da oransal olarak zaten enkazın altından çıkarabileceklerimizin sayısı da fazlalaşmıştı. Kayıplarımızın her biri zaten yüreği yakıyor. Kurtarılanlar da iki yüz elli sekizinci saatte gelen e, Neslihan Kılıç'ın Ebrar sitesi ki o kadar çok konuştuk ki Ebrar sitesini, oradan çıkan o kadar çok e, canlı vatandaşımız, sağ olarak çıkarılan vatandaşımız oldu ki ve tahminen onlardan çok daha fazla da hayatını kaybeden e, aklımızdan çıkmayacak. Sağda sedyeye taşınır, sedye ile taşınırken solda da artık hastaneye ulaştığında çekilen görüntüleri inşallah Neslihan Kılıç da en kısa zamanda eskisi kadar ya da eskisinden de sağlıklı bir şekilde hayatına devam eder.